Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu yepyeni bir pazar sohbetiyle daha sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Çaylarınız, kahveleriniz hazırdır umarım. Bu ara çeşitli etkinliklerde birçok insanla karşılaşıyorum. Birçoğu da takipçim. İşte genelde bazen benim yaş grubumdan, bazen çok daha genç insanlarla tanışıyoruz. Çocuklarıyla izlediklerini söylüyorlar her pazar sabahı kahvaltıda. Bunlar çok mutluluk verici. Hepinize bu açıdan çok teşekkür ederim. İzleyen herkese, bu kanalda emeği geçen her takipçiye ayrı ayrı teşekkürler. Bertan Seven'in katkılarıyla hazırlanan Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinde geçtiğimiz haftanın şöyle yine bir filmini çekeceğiz. Röntgenini çekeceğiz. Bakalım neler olmuş. Bugün 15 Aralık Pazar, yani ben sevmiyorum böyle şeyleri. Çok böyle hani reklam gibi falan oluyor ama <laughs> sizinle de paylaşmak istedim. Bugün benim doğum günüm <laughs> aynı zamanda. Bir yandan da böyle işte Twitter'da şurada burada şey oluyorum böyle hani işte benim balonlarımı patlattınız mı? Tamam abi, görmedik, patlatmamış olabiliriz. Biraz onun gibi oldu ama onu da söyleyeyim dedim yani. Umarım yani yılbaşına yakın bir <laughs> dönemde doğmuş biri yay burcu olarak önümüzdeki yılında şimdiden iyi geçmesini diliyorum hepimiz için. Neyse, bu geyikleri bırakıp asıl konumuza geçelim. Geçtiğimiz hafta bakalım neler olmuş bizi ilgilendiren konular hakkında. Final Destination serisini bilirsiniz. Ben de pek severim. Yani böyle absürt denecek bir hikaye kurgusu olan abuk subuk ölümlerin olduğu bir korku filmiydi biliyorsunuz. Yeni Final Destination filmi Bloodlines 16 Mayıs 2025 tarihinde sinemalara geliyormuş. Onun haberini verelim. Yine böyle kanlı revanlı bir film izleyeceğimiz şimdiden çok belli olsa gerek. Oscar ödülleri de 2 Mart'ta ABC ile aynı anda Hulu'da canlı yayınlanacakmış. Geçtiğimiz sene Disney Plus canlı yayınlamıştı Türkiye'de. Muhtemelen Hulu üzerinden biz de Disney Plus sayesinde izleyebiliriz gibi geliyor. Bundan notlarımız arasına almış olalım. Canlı aksiyon Warhammer 40.000 TV dizisi Prime Video'da iyice hareket almış durumda. Resmi olarak ilerlemeler kaydediliyor. Henry Cavill başrolde ve aynı zamanda yapımcılarından biri olacak dizinin. Onu da merakla bekliyor olacağız. Ben Warhammer 40.000 hikayesi, hiçbir şey, olayını bilmiyorum. Öğreneceğiz, onu da öğreneceğiz.
Anya Taylor-Joy, Dune Messiah çekimlerine yakında başlayacağı için çok heyecanlıymış. Bunun bir parçası olacağım için çok heyecanlıyım. Bu projenin bir parçası olan herkesin büyük bir hayranıyım ve çok sabırsızlanıyorum ben de bu aile arasına katılmak için demiş. Ben başarılı bir seçim olduğunu düşünüyorum karakteri özelinde. Onu da göreceğiz bakalım. Bu arada Dune Prophecy dizisinin de yani üstüne koyarak gittiğini söylemek lazım. Ben çok beğendim. Ben kendi adıma konuşayım. 5. bölüm yayınlanacak. 6. bölümde de final yapacak biliyorsunuz. Dizilerden devam edecek olursak da yine Prime Video'da keyifle izlediğimiz Reacher dizisinin 3. sezonu için ilk fragman yayınlandı. 20 Şubat'ta da Prime Video'da yayınlanacak. Çok fazla bir şey kalmadı onun içinde. Steven Spielberg'in biliyorsunuz bir UFO filmi vardı. UFO filmi projesi vardı. Steven Spielberg'ü böyle biraz köklerine taşıyacak bir projeydi bu. Wyatt Russell, Steven Spielberg'ün Josh O'Connor, Emily Blunt, Colman Domingo, Colin Firth ve Eve Hewson'ın da rol aldığı isimsiz UFO filminin başrolü için görüşmelere başlamış. David Koepp da Steven Spielberg'in yakında çekimleri başlayacak olan UFO filminin yönetmenin klasik bilim kurgu, az evvel dediğimiz şey, bilim kurgu köklerine dönüşünü simgeleyeceğini söylemiş. Son zamanlarda yaptıklarından farklı bir tonla geri dönecek. Eskiden çok iyi yaptığı ama uzun süredir yapmadığı bir şeyi yapıyor demiş. Benim de beklentim o yönde. Tabii pazarlama çalışmaları da şimdiden başlamış gibi gözüküyor ama yani benim beklentim yüksek. Emily Blunt demişken de Edge of Tomorrow 2 ile ilgili konuşmuş o da. Her zaman yeni fikirler ortaya atılıyor, üzerinden bakıyoruz gibi demiş. Edge of Tomorrow'un çoktan yani ikinci bölümünün çekilmiş olması gerekiyordu bana soracak olursanız. İlk film yani filmini çok severim. Bir çizgi roman uyarlamasıydı. Çizgi romanı da enteresandır. Tersten başlayarak okuduğunuz bir çizgi romandı. Edge of Tomorrow filmini izlemediyseniz de şiddetle tavsiye ederim. Keyifli vakit geçireceğiniz bir bilim kurgu filmi olarak arşivinizde yer alır. Chris Evans'ın da Avengers Doomsday filminde Nomad rolünü oynayacağı haberleri gelmiş. O nedir abi, dışarıda bir şeyler uçuyor. <laughs> Onu da hani notlarımız arasına alalım. Benim hiçbir ilgim ve bilgim yok ama sevenleri için bir haber vereyim. Dexter filmi, Dexter dizisi Bunun devam dizisi Dexter Resurrection'ın Haziran 2025'te gösterime gireceği öngörülüyormuş. Ocak ayının da ilk haftası çekimler başlayacakmış. O kadar hızlı nasıl yetiştirecekler? İlginç, göreceğiz. Bu arada uzun süredir beklediğimiz, bizim kanalda da sık sık konu olan 28 yıl sonra filminin de fragmanı yayınlandı. Etkileyici bir fragman yayınlandı. Filmin çok hızlı toparlanıp çekilip yani fragmanının yayınlanacak hale geldiğini görmüş olduk. Cillian Murphy de 28 yıl fragmanındaki enfekte kişi olarak görüldü. Böyle bir hype oluştu. Ancak o değilmiş, o ortaya çıktı. Bir sanat tüccarı olan Angus Neil isimli biri canlandırmış o zombiyi. Ve hani o sıradan benim canlandırdığım bir zombi, Cillian Murphy zombi olarak gözükmüyor fragmanda demiş. Yani o gördüğümüz karakter Cillian Murphy'nin oynadığı karakter değilmiş. Cillian Murphy de, bu adamın adı da nasıl okunuyor burada? Killian mı? Killian da galiba okunuyor. Neyse. Killian diyelim biz haberin devamında. <laughs> Cillian Murphy de bu filmde gözükecek ama nasıl ve ne şekilde gözükeceğini bilmiyoruz. İlginç bir magazin haberiyle devam etmek isterim pazar sohbetine. San Fernando Vadisi'nin derinliklerinde bir depoda bulunanlar insanları hayrete düşürdü. Şimdi bu ne alaka diyeceksiniz, böyle pazar, böyle geleneksel kanalların magazin programları gibi. Ama gerçekten hani benim de çok ilgimi çekti. Hiç yayınlanmamış Michael Jackson kasetleri ve datları bulundu. Bu DAT denilen şey de bir çeşit kaset aslında. Daha yüksek kaliteli ses kalitesinde kayıt yapabilen kasetler. Tabii bu dijital teknolojiler hayatımıza girmeden önce bunlar vardı. Plaktan ve kasetten daha yüksek kalitede kayıt yapabilen küçük kasetçikler, böyle minicikti. DAT'lar birçok insan bilmez. Müzik endüstrisinde sık kullanılan bir üründü. İşte bu kasetler ve DAT'lardan bir sürü içinde Jackson'ın Dangerous albümünden önce 1989 ve 1991 yılları arasında üzerinde çalıştığı 12 yayınlanmamış parça çıktı bu kasetlerin içinden. İlginç bir şekilde. Göreceğiz bakalım ne olacak. Sadece bu şarkılar yok. Başka işte Michael Jackson'ın prodüksiyon esnasında yaptığı konuşmalar, toplantılar falan gibi şeylerin de ses kayıtları bu kasetlerin içinde mevcut. Çeşitli koro ya da müzik çalışmaları da ayrıca mevcut. İlginç. Ridley Scott'ın başrolünü Paul Mescal'ın üstlendiği Gladiator 3 filminin, yanlış duymadınız, koltuklara tutunun. Gladiator 3 filminin çekimlerine 2026'da <laughs> başlayacağı bildirilmiş. Yani bilmiyorum bu proje gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Gerçekleşecek gibi görüyor ki. Geçen hafta da sizlere pazar sohbetinde yine söylemiştim. Kesinlikle çekeceğim diyor Gladiator 3'ü. Hayırlısı diyelim yani. Gladiator 2 biraz hayal kırıklığına uğratmıştı sevenlerini. 3'te bakalım Geri toparlayabilecek mi yani? Hiç fikrim yok yani. Göreceğiz. Enteresan ya, dedem acayip bir histeri içinde. Yani parayı hani ölmeden parayı harcayayım diyor herhalde yani. Çünkü hani kafa kafaya geldi mi Gladiator 2 bilmiyorum yani. Batmakla batmamak arasında dolaşıyordu yani. Neyse. Dedem <laughs> vardır bir bildiği. Ya bu arada Gladiator 2 tekrar da söyleyeyim, hani çok hani böyle izlenmeyecek seviyede berbat bir film değil ama ilk Gladiator'un mirasını o kadar yemiş ki hani bir de ilki çok görkemli bir filmdi. Öyle bir şey hissettirmedi. Yoksa kötü film değil Gladiator 2. Ama ilkinin üstüne bir şey çekince böyle insan bir beklentiye giriyor yani. Denzel Washington da Gladiator 2 filmindeki performansıyla 12. Golden Globe ödüllerine aday gösterilmiş. Denzel Washington'la devam edelim. O da biliyorsunuz kanalda söylemiştik, Black Panther 3'te rol alacağını açıklamıştı. Daha doğrusu ağzından kaçırmıştı gibi bir şey olmuştu. Ryan Coogler'dan da özür dilemiş daha sonrasında. Hani çünkü bu nispeten gizli bir bilgiydi Black Panther 3'te başrol oynayacağı. O nedenle hani bu ortaya çıkınca tabii filmin de bütün havası kaçmış oldu. Artık özür dilemiş kendisinden, nasıl bir özürse.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. 54 milyon kayıtlı karta, 3 milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık 16 milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor. Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Star Wars haberlerine de gelelim. Çok fazla bir şey yok. Skeleton Crew devam ediyor. Fena da gitmiyor yani, izlenebilir bir dizi olarak. Yani o kadar çok kötü şey izledik ki hani bu Skeleton Crew hiç fena gelmiyor izledikçe. Zaten yorum videosu da yeni bölümün inceleme videosu da kanalda mevcut. Skeleton Crew'dan bizim normal Star Wars haberlerine geçelim. Oraya tekrar geleceğiz. The Bear dizisinden tanıdığımız Jeremy Allen White, The Mandalorian Grogu filminde Jabba the Hutt'ın oğlu olarak resmen rol alacakmış. Rol alacak dediği seslendirecek aslında. O da Star Wars evrenine girmiş. Bir şekilde Star Wars evrenine giren bir başka isim de Alfred Molina oldu. Resmi olarak evrene katılmış durumda. Star Wars Skeleton Crew'un son bölümünde gördüğümüz Benjer Pranic isimli bir karakter vardı. Onun seslendirmesini yapmış. Bu arada Alfred Molina ile ilgili de şöyle saçma sapan bir durum oldu. Indiana Jones'a başladım. Bu Game Pass üzerinden ücretsiz verildi. Yani baştan ufak biraz başladım. Bu Indiana Jones'un işte bu kutsal heykeli alıp elinden alıp kaçmaya çalışan çocuk, yani genç oyuncunun Alfred Molina olduğunu fark ettim. Oyunu oynarken o sahnenin tekrarı var çünkü. Ama şöyle bir sorun var. Bunu benim işte 40-45 sene falan geç fark etmiş olmam. <laughs> Yani aa falan dedim. Sonra IMDb'den baktım ya evet herif gerçekten oynamış falan. Biraz saçma oldu ama yani onu da öğrenmiş olduk. Indiana Jones'a başladım. Aslında Star Wars Outlaws'un Wild Card hikaye paketi geldi. Ona da şöyle ufaktan bir giriş yaptım. Ama başımda bir bela var. O bela da FIFA belası. Oynayanlar bilir. Ultimate Team'i oynayanlar özellikle bilir. Hayattaki her şeyden size alıkoyan bir şey neredeyse. O yüzden o taraflara böyle çok geçemiyorum ama Indiana Jones'a baktım, fena değil. Asıl hedefim Star Wars Wild Card eklenti paketini oynamak aslında. Onu da oynayınca oradan haberler vereceğim sizlere. Skeleton Crew ve dönecek olursak da yaratıcılarının, dizinin yaratıcılarının ikinci sezon <laughs> ağız gitti. Skeleton Crew yaratıcılarının ikinci sezon için şimdiden bir planı varmış. Zaten de bu gidişata bakılırsak dizi ikinci sezona doğru akacakmış gibi gözüküyor ama izlenme oranlarını tabii bilmiyoruz. Artık duruma göre bakacağız. Ama yani umduğum, yani burada da çok gömdük. Yani biraz da böyle pişman oldum. Yani umduğum kadar böyle leş kötü bir dizi çıkmamasına da içten içe de sevindim yani hani. Göreceğiz bakalım. Skeleton Crew'un yıldızı Jude Law, ki Jude Law'da da acayip bir aktör ışığı var kardeşim. Yani öyle bir dizide öyle bir karakteri oynasa bile kendini böyle izleten acayip bir isim. Jude Law Hollywood'da hak ettiği şöhretler kaldırımında ki yıldızını aldı. Sonuçta kendisini de buradan tebrik ediyoruz. Ahsoka ile ilgili de bir haberimiz var. Ahsoka'nın ikinci sezonu olacak mı olmayacak mı işte o ona mı eklenecek? Mandalorian Grogu'nun içine mi eklenecek onun finali bilmem ne falan derken aslında yine kafaları karıştıran bir haber geldi. İkinci sezon çekimleri Nisan ayında İngiltere'de başlıyormuş. Dizi sadece The Volume denilen bu her tarafı ekran olan bir stüdyo vardı hatırlayacaksınız. Sadece onu kullanmayacak. Başka farklı çekim teknikleri de kullanarak Çekilecekmiş Nisan ayından itibaren İngiltere'deki stüdyolarda. Bu şöyle bir şey oluyor. Bir yıldan kısa bir süre içinde Mandalorian Grogu'nun vizyona gireceğini varsayarsak Ahsoka arkını bağlamayacak Mandalorian'ın filmi demek ki. Demek ki orada kopuldu olaydan. Yani Book of Boba Fett'i bilmem neyi, Mandalorian hiçbirinin uçları açık kalacak gibi gözüküyor. Ama bir yandan da geçtiğimiz günlerde bu Cowboy şapkalının başka bir film projesi olduğu söyleniyordu. Acaba onunla mı bağlayacaklar? Yani Star Wars'ta hikaye bildiğiniz gibi işte yani. Yani işte manavlar, balıkçılar daha düzgün çalışıyor. Star Wars kör topal gidiyor işte, arada böyle kuş taşa çarpıyor da işte Andor gibi, Skeleton Crew gibi en azından ne anlatmaya çalıştığını kendi içinde bilen ve onu düzgün anlatmaya çalışan işler çıkıyor. Yoksa yani nice halimiz yani film tarafı zaten dökülüyor. Göreceğiz bakalım. Ama Ahsoka'nın hani ikinci sezonu ne olacak diye merak ediyorsanız işte Nisan'da çekilmeye başlanmış olacak. Efendime söyleyeyim, geçtiğimiz haftanın haberleri genel olarak bu şekildeydi. Böylelikle toparlamış olalım. Yani çok hızlı geçiyor günler, böyle hani bir koşturma var <laughs> sürekli. Yani şey yapamadık. 2023'ün işte Funda'yla bir video çekelim dedik. Onu bu hafta çekmeye çalışacağız, inşallah hallederiz. Ya benim de yine bu hafta işlerim var. Bir koşuşturma olacak ama bakalım. Bir de bir canlı yayın yapmak istiyorum. Şimdilik ismi bende kalsın. Sevdiğiniz, çok eğlendiğimiz kişilerle bir 2023 değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ama daha onu hani planlamış değilim. Bakacağız. Belki de yılbaşından sonra yaparız. Hani çok da acelesi yok her şeyin. Normal kendi canlı yayınımızı bile yapamıyoruz bir yandan. Böyle bir koşuşturma ben anlamıyorum yani. Zaman çok hızlı geçiyor. Yani geçen haftanın başı falan diyorduk. Bu haftanın sonuna gelmişiz falan. Hayırdır kardeşim? Bunun dışında bu haftayı da Lidio'nun sunduğu pazar sohbetini de bitirmiş oluyoruz. Keyfiniz umarım iyidir, iyi devam eder. Keyfinizi çok bozmayın. Şu açıdan söylüyorum. Çok benim yani kendi adıma çok fazla işte böyle dışarıdan işte sosyal medyada okuduğum şeyler falan çok iç karartıcı şeyleri üst üste okuyorum. Ve hani böyle insan böyle bir şey oluyor yani böyle kendi kabuğuna çekiliyor falan. Aslında öyle yapmamak lazım. Biraz daha kuyruğu dik tutmak lazım. Canınız sıkılıyorsa çok sıkmayın. Buradan mesaj vermiş olayım. Keyfinizi de çok bozmayın ya. Su akar yolunu bulur kardeşim. <laughs> Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa Skeleton Crew'in yeni bölümü ve önümüzdeki haftada yine yeni bir pazar sohbetinde birlikte olacağız. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.